Pumkincraft plugin paketine hoş geldiniz dostlarım. bir nokta yirmi nokta dört sürümüne sahip bir plugin paketidir. Şimdi ilk başladığınızda size böyle bir baltalar veriyor, ekmek falan veriyor işte. Buradan başlıyorsunuz. İlk önce bir spawn'dan başlayalım. Kurallar burada. Kaptan kısmı buradan rastgele ışınlanabiliyorsunuz. Şöyle sohbeti de şey ekledik. N P C bizimle konuşuyor. Bir süre sonra itemi atıyor. Shulker, e, sağ tıklama sistemi mevcuttur. Şöyle P V P'deyken mesela oyuncular şu şekilde takabiliyor. E, pluginlerin yüzde doksan hatası giderildi. Şöyle güzel bir warp menümüz var. Boss şu anda aktif değil, yani sadece harita kısmı mevcuttur. E, dosyalar içinde olması mevcut olması lazım. Biz bu sunucunun paketini tanıtımı yaptığımız için o sunucuda ne varsa o paketin içeriklerini size vereceğiz. Bakın burada da işte N P C'ler bu şekilde. Bak sohbette mesaj gönderiyor. V I P'ler de bu şekilde gayet kullanışlı, düzgün yapılmış. Şimdi bu paketi alacak arkadaşlar, bu paket birkaç sunucu denemiş. Bazı sunucular artı yüz bile görmüş. Yani bu sunucuda mesela elli falan görebiliyor. Bu şekilde revive sistemi de mevcut. A F K yeri de mevcuttur. Buraya girdiğinizde bir süre sonra size A F K coin veriyor. Buradan çıkalım. Burası pazar kısmımız. Pazar kısmında bu şekilde buradan, e, kiralayabiliyorsunuz pazarınızı. Bunlar da hepsi ayarlı içinde mevcuttur. Bu şekilde şeyler de koyduk. Ee, resim isterseniz kaldırırsınız. Takasları da bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Evet, spam kısmı böyleydi. Warp'lar gerçekten de özenle yapıldı. Şimdi Warp Pinata'ya gidelim. Pinata kısmında Pinata event'i başlatabiliyorsunuz. P P spawn, spawn. Burada vote verenler buradan, e, Pinata'yı kesiyor. Bu şekilde buradan atlıyorlar. Warp'lardan devam edelim. Warp balıkçı. Bu arada warp'ları gezerken size sunucu hakkında bilgiler vermeye devam edeyim. E, sunucu size şimdi bu sunucu sahipleri size yedi günlük bir destek verecek. Plugin paketi aldığınızda. yedi gün destek sonunda, e, güncellemeleri alacaksınız. Yaklaşık bir senedir bu plugin paketi yayınlanmış bulunuyor. Güncellemeler bu seneye kadar devam ediyor. Biz de son hataları birlikte giderdik sunucuyla. Burası da kod eventi. Kodda nedir? Code now, code start.
Now code diyorsunuz. Mesela burada adamlar buraya ele geçirmeye çalışıyor. Dostlarım, ücretli pluginleri bu sunucu kendi adına aldığı için içinde olmuyor. Mesela bu plugin ismi kod plugini. Bu ücretli bir plugin. Bunu veremiyoruz. E, bunu ayrıca sizin yerinize e, alabiliyorlar. Komisyon karşılığında. Pluginleri iki yüz T L'den sizin hesabınıza alabiliyorlar. Bu şekilde işte açık arttırma sistemi de mevcut. Warp'lardan devam edin. Gerçekten de çok gelişmiş bir e, event sistemleri mevcut. Buralar e, yıkıntılar. Buraya yıkmışlar galiba. Burayı kaldıralım. Burası niye yıkmışlar bilmiyorum. Herhalde sunucuyla ilgili. Neyse buraya geçelim. Başka warp e, yarış var. Burada futbol bölgesi var. Burada koşturuyorsunuz oyuncuları. Warp e, parkur var. Parkurda bu sunucu kendisine özel olarak yaptırdı bu şekilde. Daha, daha çeşitli warplar da mevcut. Hmm. R T P mesela atınca rastgele dünyaya gidiyorsunuz. Sunucuda şimdi harita kurulu olmayacak, size sadece pluginler içinde mevcut olacak ve optimizasyon yapılmış bir şekilde. Şu anda e, sunucunun cihazı çok kötü olmasına rağmen T P S'si gayet güzel görüyorsunuz. beş M S P'de. E, gerçekten güzel bir performans veriyor. Plugin paketi özel sadece performans ayarı için bile alabilirsiniz bunu. Towny'ye göre yapılmıştır. İçinde e, mesela dünya haritasını isterseniz kendiniz yaparsınız, isterseniz sizin yerinize tabii ki bir ücret karşılığında yapıyoruz onu da. Devam edelim bakalım başka neler var. Menülerden bakalım. Profil bu şekilde profilimiz var. Sıradan menüler. V I P Bank ayarlar kısmı mevcut mu? Evet, bu şekilde ayarlar kısmı da mevcut. Kurallar da böyle, komutlar da böyle. Altın sistemi göstereyim. Keseydi galiba. Kese. Kese yatır bir. Bir dakika, kese çek miydi o? Allah, onu şimdi hatırlayamadım. Altın gönder var. Dur onu bir sorayım. Neyse ya. Neyse dostlarım, siz orayı boş verin. Bu kese sistemini ben sorarım. Ben de tam bilmiyorum. Kese yatır bir. G M'den bir altın aldım. Bak onu şimdi unuttum. Olması lazım bu sistem. Kese yatır bir. Kese çek.
Bunu bir çözmemiz lazım. Bu bir şeyden sonra bakayım, videodan sonra bakalım. E, nasıl yapmışlar sistemi. Evet, daha çok fazla özellik var. Turnuva sistemi de var. Oyuncular turnuva falan atabiliyor. iki ve iki ödül turnuvalar yapabiliyorsunuz. P V P turnuvası. Envoy sistemi de mevcut. Envoy start diyelim. Warp Envoy. Şimdi dostlarım paket dolu dolu. Bakın bu şekilde açıyorsunuz. İçinde ödüller veriyor. Paket gerçekten de dolu dolu. Warp kasalara bakalım. Özel setler de mevcut içinde. Bunlar ücretsiz bir şekilde verilecek. Bu şekilde hepsi ayarlı. Ee, ücret biraz fazla gelebilir kimine göre. Yani, e, üç yüz T L'lik paketimiz var Pumkincraft'ın. bir nokta on altı beş paketi üç yüz T L olan da var. Bu paket şimdi, e, video yazar bin iki yüz elli T L. İlerleyen zamanlarda bunun fiyatı artacak dostlarım. E, çünkü sürekli güncelleme atıyoruz. Sürekli değişiklikler yapıyoruz. Mesela en son kafa sistemi ekledik. Player Heads, e, kafa sistemi var. Oluştur diyelim. Mesela şu adamın kafası. Bu oyuncu mesela kesiyorsunuz dostlarım. Kesince bu oyuncunun kafası düşüyor bu şekilde. Bunu da alıp koleksiyon yapabiliyorlar oyuncularınız. Evet işte yani genel anlamda bu şekildeydi. Paket, e, bayağı bir plugin var. Yani yetmiş seksen tane plugin var. Bu şekilde optimize çalışıyor. Gerçekten de çok iyi bir başarılı bir paket. Yani doğru söylemek gerekirse bakın bu sunucu tam bir buçuk senedir aktif. Bu paket, bu paketin temelinde, e, çalıştırılmış. E, ve birkaç sunucuya gerçekten de bu paketi sattık. E, yüz gören oldu. Bir ayda yirmi bin T L kazanan olmuş. Hani elli altmış görenler olmuş. E, tabii ki o arkadaşlar biraz kendine göre geliştiriyorlar sunucuyu. Şimdi bu temeli Towny sistemi ve S G sistemi var. Bunlar ayarlı bir şekilde geliyor. Yani bunları ayarlamak gerçekten de binlerce satır Towny'de konfigi var. S G var olsun, şeyler olsun. Çok zor ayarlaması. Bu şekildeydi işte dostlarım. Göstermediğim özellikler de var. E, grupları da bir göstereyim. List groups diyelim. List group muydu? List groups diyelim. Bakın kaç tane grup var. O, yani rütbeleri de göstermedik bunları. Bakın. Bu şekilde hepsi ayarlı şekilde yapılıyor. Oyuncular bu şekilde sürekli aktif kitlesi oluyor sunucumuzun. Tabii ki reklam vermeniz gerekiyor. Bu sunucunun tek dezavantajı reklam vermiyor. Çünkü pay to win olmasını istemiyor. Masrafları bu şekilde, e, düşürerek, e, sunucu aktif etmeye çalışıyorlar.
Kendisi zaten sevdiğim bir arkadaşım. E, gerçekten de güzel bir sunucuda kendisi sadece oyuncularla e, takılıyor. Bu şekilde yani siz de kendinize böyle bir topluluk oluşturup sunucu açabilirsiniz. Sunucu açmak e, çok zaman alıyor. Yani içeriği öğrenmek falan. Sıfırdan yapacaksanız üç yüz T L olan paketi öneririm. Ama eğer e, bilginiz de varsa, zamanınız yoksa bu paketi alıp üzerine geliştirmeler yapıp e, şey yapabilirsiniz. Zaten herhalde görüşmek üzere.